Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ın dördüncü bölümüne başlıyoruz. <clears throat> Hatırlarsanız önceki bölümlerde, e, O G Loc'un bütün görevlerini bitirdik. İlk başta Cesar Vialpando'nun yarış görevini yaptık. Bu, bu bölümde ise, e, bizim baş düşmanımız olan Tenpenny'nin görevlerini yapacağız.
Raise up. I ain't afraid to die.
İsterseniz hızlıca oraya gidelim. Ben kaydı tekrar başlatacağım.
Come on, man.
Evet arkadaşlar, e, geldik Tenpenny'nin yanına. Göreve başlamadan önce videoya like atıp abone olup yorum bırakırsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım.
Hey, Carl Johnson, C J.
Yanıp Tutuşmak isimli görevimize geldik.
Come on over here, son.
Tenpenny yine bize görevlerini yaptırıyor. E, şimdi bir Molotov kokteyli almamızı istiyor. Hemen oraya gidelim hızlıca. Zaten yakın yer şurası. Hemen hızlıca gidelim oraya.
Move that piece of shit.
Bu ammunition açılana kadar biz silah konusunda da biraz sıkıntı yaşayacağız. Bilginiz olsun. Ama orası açıldıktan sonra her türlü silahımızı, M dördümüzü alacağız zaten. <clears throat>
My whip.
Şimdi geldik. Molotov kokteylinin burada olduğunu gösteriyor map.
Man, you know who I am.
Hemen alalım öncelikle. Çete evine gidip çetenin evini yakacağız galiba.
What's your problem?
Ya bu Tenpenny polis ama biraz şerefsiz versiyonundan. Yani uyuşturucu, kara para, her şey var bu adamda. Hemen gelelim.
You wanna get shut up, huh?
Ya sen niye beni ezdin ki? Kendimizi yakmayalım mı?
What you gonna do now?
Bunu da yaktık. Oh, kendimi yakmayayım da ölürüz yoksa. Tamam, burayı da patlattık. Adam var.
You gotta...
Tamam, bunu da hallettik.
Hey! Anybody hear me?
Şimdi eve giriyoruz. Biri içeride kaldığı için bu üst, üst kata nasıl çıkacağız ki, her yer yanıyor. Hah. Bunu alalım. Girelim hızlıca eve. Buradan gidiyorduk. Şuradan mı geçiyorduk? Aynen. Ben hızlıca bir oyunu otuz F P S'e geri çekeyim. Yoksa kurum bunlar şey olmuyor. Zaten bizim şimdilik burayla işimiz yok. Uf, çok kötü ya görüntü.
Stand back.
Put it out! Put it out! Oh, God, I'm so...
Buradan gidip
Oh, my God, we'll never escape.
buraya hemen şey yapalım. Burayı da aynı şekilde.
Give me a second, girl. Don't panic.
Şimdi bu kız da bizim kız arkadaşımız olacak.
Put out that fire, quickly, quickly!
Tamam, söndürüyoruz. Bir sakin ol ya. Şimdi çıkış için buradan geçeceğiz galiba. Aynen. Geliyor mu? Gel. Sen şimdi yanarsın falan. Şimdi oyunu geri altmış F P S'e geri alalım.
I was nearly dead there for sure.
Hey, you look pretty shook up, girl. You want me to take you home?
Çabuk bin hadi.
Yeah, please, thanks.
Ya ne kadar mal bir kızsın sen ya.
Where you live?
Just off Grove Street.
No shit. What you doing in Vagos here?
Lastikte batmak.
<laughs> I like to live dangerously. You're C J, right?
Yeah, how you know me?
Everybody in the Grove knows you and your brother. I thought you'd run away.
I never ran away, okay? I just needed to get away from shit.
Şimdi kız bizim aşağı mahallemizde oturuyormuş. İşte beni nereden tanıyorsun falan dedik biz de. Aşağı mahalleden tanıyormuş.
This is my place here.
Ya kardeşim de benim adımı çok duyuyormuş.
Hey, what's your name?
Denise, Denise Robinson.
Adın ne?
Give me a call sometime.
Dennis Robinson.
We could go out or something.
Yeah, I like that.
Okay, I'll catch you later, C J.
Bu görevimiz bitti. Hızlıca diğer göreve geçelim. Hemen geri dönüyorum. Evet arkadaşlar, e, yeni görevimize geldik. E, artık benim düşüncem ara sahneleri geçeceğim. Yani ara sahne dediğim, e, yolda görev için gideceğimiz süreyi de artık videoya dahil etmeyeceğim. Onları arada keseceğim. Bilginiz olsun. Böyle daha güzel olur. En azından daha fazla görev izlemiş olursunuz. Şimdi Tenpenny'den devam ediyoruz. Rusların ve Ballaların anlaşma yaptığı yere gidiyoruz.
Officer, I need a backup.
Hızlıca gidelim. Neyse, video editinden bahsedeyim. Ee, şimdi burada görev aralarında gittiğimiz yerleri kesmeyeceğim ama, e, görev bitiminden sonra görev için geleceğimiz yerin bölümlerini keseceğim. Dediğim gibi en azından daha fazla görev yapmış oluruz. Hı. Siz de boş yolda sıkılmış olmazsınız en azından. Ya bence güzel bir fikir bana göre. Tabii siz ne dersiniz onu bilemem. Onu da yorumlarda bana belirtirseniz çok sevinirim. Şimdi hızlıca rıhtıma gidelim. Şu aradan oh, geçersek iyi olacak. Hemen şöyle gidelim. Geldik rıhtıma. Hmm, burada birini öldürecektik. Anlaşma. Yine Ruslarla uğraşıyoruz.
It's my constitutional right. Don't take this personal, but you're getting jacked.
İn lan aşağı.
I like to share
Hızlıca vuralım şunları. O adam var.
You enjoying your...
Hı, buradaki ölmüş.
You don't need this no more. Give me that.
Hemen vuralım şunları da.
We could do business. Now fuck you, American. I'm gone. Doing business in America is dangerous.
Hemen arabasına binmesine izin vermeyelim. Burada bitirelim işini.
It's your funeral.
Ne kadar da zor ölüyor. Heh. Evet, bu bölümü de bu görevi de bitirdik arkadaşlar. Bence güzel bir sahneydi. Yani kapışmalarımız falan iyiydi. Ee, hemen Sweet'in görevine geçelim. Geri geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sweet'in görevine geldik. Ee, Ammunition açılacak artık. İstediğimiz silahı istediğimiz kadar alabiliriz. Zaten paramız da var. Hadi görevimize geçelim. Görevimizin ismi Doberman. Aynen, burada bize çete savaşlarını, mahalle alma, bölge alma olaylarını öğretecekler büyük ihtimalle. Yani aslında hala oyunun belirli özelliklerini görüyoruz. Bence öyle yani. Bu arada iki görevimiz de çok güzeldi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Onun için ne yapmayı unutmayın. Kanala abone olup yorum atıp like bırakmayı unutmayın. Sonuçta sizler sayesinde büyüyoruz. Sizler sayesinde daha iyi videolar atabileceğiz. Yani her şey sizin elinizde aslında.
What kind of license you got? A fishing license?
Ben asla video çekmekten üşenmem. Siz de izlemekten üşenmeyin bence. Aa, düşman çeteyi ezince kabul etmiyor mu oyun? İnip vurmamız lazımmış.
I'll get her. It'll be therapeutic.
Ee, burada iki tane var.
Go drink mama suck.
Yuh ya.
Got this.
Evet, çete savaşı başladı.
Oh, you.
Yeah, it's a gun.
Şimdi dalga dalga adamlar gelecek. Hepsini vurmamız gerekiyor.
It's the best you got.
Ya şu polis kaldı başımıza.
I like to share too, thank you.
Şimdi silahlı bunlar gelenler.
I don't That's very kind.
Sen de öldün. Şimdi üçüncü dalga gelecek. Ya burada mekanikleri öğreniyoruz işte. Mesela daha deminki kız arkadaşı mekaniğiydi vesaire.
You want me to shoot you as well?
Onun için onun için o görevi vesaire yaptık mesela. Siz de gelin bakalım. Bu mahalle şu an bizim mesela. Bu bölge bizim yani. Aynen. Grove Street ailelerine ait yerler yeşil renkte gözükecekmiş işte. İleride final görevine gelebilmek için bu işle çok uğraşacağız. Bilginiz olsun yani. Çünkü e, birkaç bir yüzdesi vardı son bölümün açabil- açılabilmesi için. Yani yeşil bölgenin artabilmesi için. Yani onu arttırdığımızda yeni bölüm, yeni görev açılıyor aslında, final görevi. <clears throat> İşte bura bizimmiş. Bazen buraya savaş açabiliyorlar geri almak için. Aynen. Bölge ele geçirilince para ve saygınlık kazanıyoruz işte.
Tenpenny set me up.
Şimdi buradaki adamı vurmamız gerekiyor.
Wanna haul in here, huh?
Ve bunu da vurduk. Görevimiz bitti. Ben şimdi yeni göreve geçeyim. Ee, Sweet'in ikinci görevine geçiyorum. Ee, size geri döneceğim. Evet arkadaşlar, Sweet'in yeni görevine geldik. Artık burada bizim için para birikecek. Bölge aldıkça bu para sayısı artıyor. İşte gelen günlük para miktarı vesaire de artıyor.
Carl, what's up, baby brother?
What's happening?
Peep this. Tenpenny just came by. Said that one of them ballers that you and Smoke laid out, Lil Weasel, is getting buried and all the O G's gonna be there.
At a funeral?
Yeah, we just catch all those ball sack ass niggas at one time.
Hey, what up?
Evet, görevi anlamak için biraz izleyeyim dedim de.
We gonna need some allies.
Hangi tuşlaydı bu?
I know you ain't got no dick, but maybe you got
God, man, take
Heh.
heart, homie. I love my...
G ya da H'ye basarak
You cool, homie? Grove needs you.
alabiliyoruz. Evet.
Yo, we going for a hoorah. Get in the car, homie.
Hadi binin de cenazeye gidelim.
We go round back to Love Sepulchre and sneak over the wall.
Kane, ain't that cat front yard royalty?
Yeah, so if there's a hint of trouble, he's a no-show.
Slow down.
İşte şurada belirtilen süreden önce gitmemiz gerekiyor.
Man, take it slow.
Buradaki yol da uzun sürdüğü için, eee, birazdan bir keserim videoyu. Oraya yaklaştığımızda böyle on on beş saniye kala videoya tekrar devam edeceğim.
I ain't doing this shit again. Slick.
Evet arkadaşlar, belirlenen yere geldim. Şimdi görevimize devam ediyoruz.
This is it.
Duvarı tırmanalım. Sweet'li adamların yanına gidelim. Şimdi burada iki saat bize
Y'all take up positions and wait for Kane.
anlatacak işte. Çetene takip etme komutu vermek için G tuşuna bas. Çeteni bekleme komutu vermek için de H tuşuna bas. İşte H tuşuna birkaç saniye basılı tutarsan veya çeteden çok uzaklaşırsan adamlar dağılır diyor.
Here he come. Okay, C J, you take Kane, and we'll take the rest of these fools out.
What you dudes waiting for? Fool. Take that fool out.
Nice one, C J. I'll get us a getaway car. You guys take out the rest of those Ballas.
Şu kalan
Oh, that mother. Get your fat ass up, stay close. You in it for life.
yeri nerede?
Shoot that motherfucker.
Hemen arabamıza binelim. Sweet zaten hiç savaşmıyor ki. Adam gelmiş, arabaya oturmuş.
Okay, everybody in, let's roll.
Geri gidiyoruz. Ne anladım ben bu işten yani?
Somebody take my asshole.
Niye geldin ki? Fark ettiyseniz artık çatışması bol güzel görevlere geçiyoruz.
C J, I warned your ass.
You, man.
Arkadaşlar ben burayı da kesiyorum. Videoya devam edeceğiz.
You wanna beat me, huh?
You always crashing, C J.
Reckless and dangerous.
Roller, C J, roller. I ain't gonna say I told you so.
Evet arkadaşlar, belirlenen yere geldim.
Man, we was everybody go home, stay low.
Sweet'i evine bıraktık.
We ain't seen each other all day. Copy? I'll catch you later, Carl.
Şimdi Sweet'in ikinci görev, yeni görevine geçelim. İkinci görev değil artık. üç oldu. Aileleri birleştirme görevi. Yine hepimiz bir arabaya biniyoruz. Bakalım ne olacak.
Say, C J, you gonna crash the car again?
Arkadaşlar bir
Ryder.
Ryder, give C J a break, man. He's practically turning Grove.
Step on it.
can hilesi yazalım.
Man, I was just telling a joke on the little nigga.
Everything you do is a joke, Ryder.
Ya şimdi video içinde can ve e, yelek bulmak için vakit
That ain't a joke, Ryder.
Chill the fuck out, man.
kaybetmeyelim.
Remember, we're reuniting the family, so no bullshit. Stay cool. You know me, sweet. Cool as a Shaolin monk. Especially you, Ryder.
Zaten bu oyunlar bilindiği için artık işte canın öyle kalsın da bir heyecan olur vesaire demeye hiç gerek yok. Of. Aha, bunlar bana saldırıyormuş lan.
Hey, chill. I got
Bunun silahlarını da alalım. Şimdi biz içeri girelim.
Where the O G's at? I gotta get my brother Sweet. And we're usually in the back of a motel someplace.
Go, go, go!
Zaten gerek kalmadı.
Families. Cops coming in from behind.
Canımızın çoğu gitti.
Get into positions.
You ever seen one of these? Oh! You don't look like you need this no more.
Bu görevimizi de bitirelim hızlıca.
Get some suppressing fire in there!
Bunu da öldürdük. Oo, canım yok hiç.
Oh, thanks.
Ne yapacağız şimdi?
You still...
Ya. Yani bunun olacağı belliydi. Şimdi hem oyunu da kaydetmedik. Bütün silahlarımız, her şeyimiz gitti.
Did somebody tell you the thing?
Neyse arkadaşlar, ben şu silahçıdan silah milah alayım, bir şeyler alayım. Videoya tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik göreve tekrar. Silahımı milahımı aldım yeniden. Zaten buraları biliyorsunuz. Ben görevin başına geldiğimiz zaman tekrar döneyim arkadaşlar videoya. Çünkü sizi daha fazla sıkmak istemiyorum o yüzden.
Fuck you, Ryder.
Ryder, give C J a break, man. He's practically turned the club around by himself.
Neyse, yeniden geleceğim.
Man, I was just telling a joke on the little nigga.
Everything you do is a joke, Ryder.
That ain't true.
Ryder, just chill the fuck out, man.
Remember, we're reuniting the family, so no bullshit. Stay cool. You know me, Sweet. Cool.
Evet arkadaşlar, tekrar geldim göreve. Baştan başlıyoruz. Neyse, ben bunlarla uğraşmadan direkt içeri gireyim.
Where the O G's at? I gotta get my brother Sweet.
They were meeting in the back of the motel someplace.
Go, go, go!
Bunu da öldürdük.
Families, cops coming in from behind.
Get into positions.
Don't be an idiot.
Bunları da öldürdük. Bunlar da öldü.
Oh, you're too kind.
Get some suppressing fire in there!
Yeah, what you gonna do now, huh? I need this more than you, I think.
Unit down, repeat, unit down! Give me some fucking covering fire!
Tamam, vurduk.
What took you? We're smoking Ryder.
They shook on it.
This is the Los Santos Police Department. Stay where you are.
C J, that chopper's all over us. Hit it.
Oh, look, a gun. C J, jump on that helicopter.
This is Buzzard one. We are taking ground fire.
C J, that chopper's all over us. Hit it.
Kapır. Kaç. Tamam. Düşürdük.
Come on, C J, let's go.
Hadi yürü, çabuk yürü. Oo, şimdi videonun sonuna yaklaştık. Ona yakışır bir görev yapacağız şu an.
Oh, shit, what?
Şimdi Ryder'la Smoke bizi almaya gelecek.
It's smoking car.
Get in!
Burada çok güzel bir kovalamaca başlayacak şimdi. Biz ateş edeceğiz.
Hit the gas.
Polisler peşimizde. Kaçmaya çalışıyoruz. Kurtulmaya çalışıyoruz.
Hey, man, I'm running low.
I got a K here.
This fucking antique.
Yeah, well, Emmett ain't the Pentagon.
You got it off Emmett? Shit.
C J, cover the rear!
Man, they's got smoke. Did you see that?
Yeah, that was close.
Man, it's getting intense. It's getting worse out here. It's like World War eight. Hey, C J, watch to the left.
Your left or my left?
Hell, I don't know. Just shoot everybody, motherfucker.
Four bangers in blue four-door heading back into South Central.
Buna boşuna sıkmayın.
Trouble up ahead!
Bu hiçbir türlü patlamıyor zaten.
Oh, they're all over our ass, baby!
Ya bu oyunun sekansı zaten. Onu bozmamak için yani o şeyi patlatamayız.
C J, watch our right.
Çok normal. Yani istediğiniz kadar ateş edin, hiçbir şey olmuyor. Bakın içindeki adama sıkıyorum, yine hiçbir şey olmuyor.
Waste of good donuts.
Hı.
Let's roll.
Eyes front, C J!
Surprise, homeboy!
Holy shit, look at that.
I wish I'd have stayed home and watched the fucking game. Car behind us! Behind us! Put up your window!
Smoke, what the fuck are you doing?
Damn it, Smoke, I got soap in my eye. Smoke, you're insane.
Hı.
I like this.
Gözüme sabun kaçtı.
Hey, C J, watch to the left.
Hey, ain't we been here before?
Hey, I'm taking what options I have, all right? Maybe if you have a nice word with these officers, they'll let us on our way.
Heads up, brother!
Hey, man, some idiot Hanging off the back of the car. Somebody shoot him.
Oh, shit! All I got in my rear view is bad guys! C J,
Çok iyi bir görev ya. O zamana göre yani bence güzel. Ben beğeniyorum San Andreas'ın görevlerini.
Oh, shit! Roadblock up ahead!
The K's jammed.
Aha, silah sıkıştı.
Fuck it, I'm going through.
C J, we got the ghetto bird up here.
Evet.
Back up, Smoke, back up.
Hell no, I'm going through.
Oh, man, we gonna die.
Of.
Oh, shit!
İşte bu çok güzel bir şey ya.
Slow down,
Oh, shit, the brakes is out.
Şimdi adam ölecek. Of. Paramparça. Ve biz de kendimize öldü süsü veriyoruz ama ölmedik. Yani çok güzel bir sahne yapmışlar. Şimdiki teknoloji o zaman olup böyle bir oyun yapılsa çok güzel sinematik çıkabilirdi bence.
Hell of a story to tell when we pass it.
Ben öyle düşünüyorum.
Serious. Woo, fuck this. We gotta get out of here. Ryder's right. Everybody split up. We'll meet up later.
Evet. Çok güzel bir görevdi bence arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Ee, hoşunuza gittiyse eğer like atıp abone olup yorum bırakmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önerirseniz de çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.